Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P L S'nin ikinci videosunu çekiyorum. Bildiğiniz üzere diğerki bölümde diğerki bölümde Erzincan, Erzincan Spor'la karşılaşmıştım. Onu bir sıfır yenmiştim. Şimdi diğer rakibim Çorumspor olacak. Üçüncü sıradayım. Ve hemen maç oynamaya başlıyorum. Yeşil formayla. Diğer rakibin forması ise kırmızı. İnternet yavaş herhalde. Şimdi kadromu gösteriyorum size. Dünkünden sadece Kenan değişikliğini yaptım ve Rıdvan. Böyle Rıdvan'ın yerine Umut. Ee, hatırlamıyorum Kenan'ın yerine kimdi, dur bir bakayım. Hangisiydi? Ee, Çağan da değil. Alex Teixeira, of, onu koymam lazım Kenan'ın yerine. <clears throat> Alex Teixeira'yı görmemişim. Ve maça Çorumspor başlıyor Emeron'la. Şimdi Nikola, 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 Matias. Matias geriye doğru kaleci Jorgensen. Jorgensen'dan Kole. Kole, Anderson, Gianni, Gianni, Valentin Rozier. Şimdi Raşit Gezal aldı. Gezal gidiyor, Alisson var. Alisson uzun gönderdi. Da Gianni, Giannini, Giannini, Vida. Valentin Rozier. Rozier gidiyor. Rozier. Şimdi sağ kanatta büyük bir boşluk. Raşit Gezal. Gezal gidiyor. Gezal çekti. Gezal şutu son anda savunma. Nikola. Nikola şimdi pası Gianni. Giannini. Emerson. Emerson gidiyor. Vida var karşısında. Emerson Vida'yı geçti. Serdar Saatçı'yı onu geçemiyor. Valentin Rozier kaptırdı. Giannini, Serdar. Serdar. Serdar şimdi. Pası Raşit Ghezzal'a. Harika bir pas. Gezal gidiyor. Önü bomboş. Kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Önünde Nikola var. Raşit Gezal onu geçti. Nikola son anda. Şimdi Alex Teixeira. Alex Teixeira'nın şutu topu dışarı attı. Kaleci Jorgensen avut vuruşunu kullanıyor. Şimdi uzun gönderdi. Kafayla indirilen top Miralem Pjanic kaptı ama Kole'ye kaptırdı. Kole, Giannini, Vida var karşısında Giannini. O Emerson'u tercih etti. Vida. Şimdi Emerson. Emerson'un şutu ve top ağlarımızda. Emerson durumu bir sıfır getirdi. Şimdi Larin, Josef de Souza, Souza sol sağ kanatta Michy Batshuayi'yi gördü. Michy Batshuayi, Raşit Ghezzal'a, Raşit Gezal, Raşit Gezal çekti. Gezal, Gezal gidiyor. Gezal, Gezal, Ghezzal'ın şutu ve gol. Hemen karşılık veriyor Beşiktaş. Raşit Ghezzal'ın golüyle.
İşte burada harika çalımlar ve uzak köşeye, Jörgensen'in uzanamayacağı köşeye harika bıraktı. Şimdi Emerson, Giannini, Matias, Colin, Colin, Josef de Souza var. Colin geriye doğru Jörgensen. Jörgensen uzun gönderdi Emerson'a doğru Vida. Domagoj Vida. Vida şimdi. Vida Alex de Teixeira'ya çarptı. Anlaşılmazlık Kole. Ve ilk yarı Beşiktaş bir, Çorumspor bir. <clears throat> İkinci yarıya Larin'le Beşiktaş başlıyor. Ve Larin şimdi. Cyle Larin. Miralem Pjanic. Pjanic. Pjanic şimdi. Sol, sol kanatta Umut'u gördü. Umut. Umut'un ortası. Son anda savun. Cyle Larin'de kaldı. Larin. Larin. Larin gidiyor. Larin. Larin. Çekti Larin. Ortası içeriye doğru savunma. Theofinis. Theofinis. Giannini. Giannini Serdar var karşısında. O Eduardo'ya doğru. Eduardo Domagoj Vida. Vida şimdi. Josef de Souza. Josef de Souza harika bir çalım. Josef de Souza topu Johnson'a kaptırıyor. Şimdi Jorgensen uzun gönderdi, orada Giannini vardı. Emerson. Emerson gidiyor. Emerson Valentin Rozier. Rozier kaptırdı. Emerson'un şutu ve topu ağlarda. Emerson attı, durumu iki bire getirdi. Larin şimdi. <clears throat> Serdar. Serdar kaptırdı Emerson'a. Şimdi Eduardo, Umut. Umut gidiyor. Umut. Umut çekti. Umut. Şimdi Josef de Souza'ya. Josef. Josef de Souza gidiyor. Josef de Souza. Souza'nın şutu ve top direkten dönen top Josef de Souza. Direkten dönen topu tamamlıyor işte. Burada getirdi harika. Vurdu topu direkten döndü. Ardından dönen topu tamamlıyor Josef de Souza. Ve durum <clears throat> iki ikiye geldi. Şimdi Emerson, Giannini, Matias, Matias, Matias şimdi sağ sol kanata. Şimdi Eduardo, Eduardo Vida var karşısında. Vida sarı kart görüyor, Eduardo'ya yaptı faul ardından. <clears throat> Colin serbest vuruşu kullanacak. Ortası Emerson'a. Emerson'un şutu Mert Günok. Dönen top Valentin Rozier. Valentin Rozier. Rozier şimdi. Rozier pası go golünde kaldı. Emerson, Serdar Saatçi. Serdar şimdi sol kanatta Josef de Souza'yı gördü. Josef de Souza. Josef de Souza. Şimdi çekti Josef de Souza. Souza gidiyor. Josef de. Josef de Souza. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Josef de Souza topu dışarı attı.
Şimdi Jorgensen. Alisson. Kaptırılan top Miralem Pjanic. Miralem Pjanic. Pjanic çekti. Pjanic gidiyor. Pjanic ve gol. Beşiktaş son anlarda bulduğu golle üç iki öne geçiyor. Miralem Pjanic sağ köşeye harika bırakıyor ve Beşiktaş üç iki öne geçiyor. Ve maç bitiyor. Beşiktaş Miralem Pjanic'in galibi getirdiği golü doksan artı dörtte buluyor ve maçı üç iki kazanıyor. Ve burada videomuzu bitireceğim arkadaşlar. <clears throat> Şu an birinci sıraya gelmişimdir diye düşünüyorum. Reklam girdi nedense. Çıkmıyor. Evet, şimdi puan durumuna baktıktan sonra size veda edeceğim arkadaşlar. İnternet mi yavaş acaba? Bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, internetim yavaş olduğu için gözükmüyor. Ee, video izlemeyip böyle tarz videoların ha açıldı arkadaşlar. İşte skorlar böyle. Özür dilerim. Birinci sıraya yükseldim. İkinci sırada Eskişehir, Akhisar, Düzyurt, Menemen, Çorum, Erzincan, Sarıyer, Kocaeli ve Manisa puan durumuna göre böyle. Videomu izlemeyi, kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize görüşürüz.